Anadolu Üniversitesi 3. YARIYIL GÜZ DÖNEMİ Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi, Kamu Maliyesi 2022 Final Dönem Sonu. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi fizyokrasinin savunduğu temel ilkelerden biri değildir? A. Gereğinden fazla yapılan devlet harcamaları vatandaşların vergi yükünü arttırır. B. Devlet her koşulda borçlanabilir. C. Ekonomide doğal bir düzen bulunmaktadır. D. Devlet harcamaları kısılmalıdır. E. Devlet müdahalesi asgari düzeyde tutulmalıdır. Doğru cevap A. Gereğinden fazla yapılan devlet harcamaları vatandaşların vergi yükünü arttırır. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi gelişmekte olan ülkelerde KİT'lerin kuruluş amaçlarından biri değildir? A. Ekonomiye yön vermek. B. Ekonomik kalkınmayı sağlamak. C. Gelir dağılımını düzenlemek. D. İstihdamı azaltmak. E. Özel kesime öncülük etmek. Doğru cevap D. İstihdamı azaltmak. Soru 3. Toplumsal açıdan gerekli ve faydalı olduğu halde talebi yetersiz oluşan mallara ne ad verilir? A. Kulüp malı, B. Erdemli mal, C. Özel mal, D. Ortak mal, E. Serbest mal. Doğru cevap B. Erdemli mal. Soru 4. Baskı ve çıkar gruplarının devletten sosyal amaçlı mali yardım elde etme faaliyetlerine ne ad verilir? A. Tarife kollama, B. Monopol kollama, C. Kota kollama, D. Teşvik kollama, E. Sosyal yardım kollama. Doğru cevap E. Sosyal yardım kollama. Soru 5. Wagner yasası aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Kamu harcamalarının milli gelirden daha az artmasını, B. Milli gelirin artarken kamu harcamalarının azalmasını, C. Kamu harcamalarının milli gelirden daha hızlı artmasını, D. Kamu harcaması ile milli gelir arasında ilişki bulunmamasını, E. Kamu harcamalarının azalmasını. Doğru cevap C. Kamu harcamalarının milli gelirden daha hızlı artmasını. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun kamu gideri tanımı içerisinde yer almaz? A. Mali ve sosyal transferler, B. Yaptırılan iş, alınan mal ve hizmet bedelleri, C. Sosyal güvenlik katkı payları, D. İç ve dış borç faizleri, E. Kaynakta kesilen vergiler.
Doğru cevap E. Kaynakta kesilen vergiler. Soru 7. Kamu harcamalarını dar anlamda açıklayan görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisi tarafından hukuki tanım olarak adlandırılmıştır? A. M. Duverger, B. A. Smith, B. R. Musgrave, D. J. M. Keynes, E. P. Samuelson. Doğru cevap A. M. Duverger. Soru 8. Aşağıdaki kamu harcaması sınıflandırmalarından hangisi devletin yapısı ve organları göz önünde tutularak yapılan sınıflandırma türüdür? A. Fonksiyonel sınıflandırma, B. Görevsel sınıflandırma, C. Ekonomik sınıflandırma, D. İşlevsel sınıflandırma, E. İdari sınıflandırma. Doğru cevap E. İdari sınıflandırma. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisinin alınmasındaki amaç gelir sağlamak değil, kamu düzenini sağlamaktır? A. Para cezaları, B. Vergi, C. Harç, D. Resim, E. Şerefiye. Doğru cevap A. Para cezaları. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi vergilerin özelliklerinden biri değildir? A. Karşılıksız alınması, B. Gerçek ve tüzel kişilerden alınması, C. Yargı organı tarafından konulması, D. Kesin olması, E. Zorla alınması. Doğru cevap C. Yargı organı tarafından konulması. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi zorlama olmadan elde edilen kamu gelirlerinden biri değildir? A. İsteğe bağlı borçlanma, B. Parafiksal gelirler, C. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri, D. Bağış ve yardımlar, E. Mali tekeller. Doğru cevap B. Parafiksal gelirler. Soru 12. Devlet tarafından yapılan bayındırlık işlerinden dolayı değerleri artan gayrimenkullerin sahiplerinden bu hizmetin maliyetine katılma karşılığı olarak alınan tutarlara ne ad verilir? A. İMC, B. Parafiksal gelir, C. Şerefiye, D. Bakaya, E. Salma. Doğru cevap C. Şerefiye. Soru 13. Merkezi yönetim bütçesinin hazırlanma süreci aşağıdakilerden hangisinin resmi gazetede yayımlanmasıyla başlar? A. Genel bütçe gelir teklifi, B. Orta vadeli mali plan, C. Bütçe çağrısı, D. Yatırım genelgesi, E. Orta vadeli program. Doğru cevap E. Orta vadeli program.
Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi bütçenin günümüz modern devletlerinde kullanılan çağdaş işlevlerinden biri değildir? A. Gelir ve gider dengesini kurmak. B. Kaynakları daha etkin tahsis etmek. C. Ekonomide istikrarı sağlamak. D. Kamu yönetiminde bir araç olarak kullanılmak. E. Gelir dağılımında adaleti sağlamak. Doğru cevap A. Gelir ve gider dengesini kurmak. Soru 15. Kamu gelirlerinin toplanmasına ve bu gelirleri harcanmasına yasama organının karar vermesine ne ad verilir? A. Faydacı iktisat, B. Oy birliği, C. Toplum sözleşmesi, D. Bütçe hakkı, E. Ortakların trajedisi. Doğru cevap D. Bütçe hakkı. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi bütçenin denetim türlerinden biri değildir? A. İdari denetim, B. Fonksiyonel denetim, C. Yasallık denetimi, D. Etkinlik denetimi, E. Siyasi denetim. Doğru cevap B. Fonksiyonel denetim. Soru 17. Devlet bütçesini düzenli bir şekilde uygulayabilmek için bütçenin kısa süreli gelir gider dengesini sağlayabilmek amacıyla gerçekleştirilen borçlanmanın amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kamu gelirlerinin zaman bakımından denkleştirilmesi, B. Kalkınmanın finansmanı, C. Olağanüstü giderlerin finansmanı, D. Vadesi gelen borçların ödenmesi, E. Bütçe açıklarının finansmanı. Doğru cevap A. Kamu gelirlerinin zaman bakımından denkleştirilmesi. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi devletin borçlanma nedenlerinden biri değildir? A. Bütçe açıklarını kapatmak, B. Olağanüstü giderlerin finansmanını sağlamak, C. Borçları ödemek, D. Milli geliri artırmak, E. Kalkınmanın finansmanını sağlamak. Doğru cevap D. Milli geliri artırmak. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi faiz tipine göre iç borçlanma senetleri sınıflandırmasında faiz ödemesi bir değere endekslenen devlet iç borçlanma senetleridir? A. Nakit dışı senetler, B. Kuponlu senetler, C. Değişken faizli senetler, D. İskontolu senetler, E. Sabit getirili senetler. Doğru cevap C. Değişken faizli senetler. Soru 20. Türkiye'de devlet iç borçlanma senetlerinin en büyük alıcısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kamu kurum ve kuruluşları, B. Bireyler, C. Uluslararası mali kuruluşlar, D. Bankalar, E. Yabancı devletler. Doğru cevap D. Bankalar. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.